Demet saat kaçta hangi kanalda?
Saat 20'de Star'da mutlaka izleyin.
Özlem bu akşam ne var?
Saat 20'de Erkenci Kuş var Star'da.
Tamam. 3, 2, 1, oyun.
20.
Hangi kanalda saat kaçta?
Star'da neydi? Erkenci
Erkenci Kuş Star'da 20'de.
Kaçtaydı?
20'de.
Hangi kanaldaydı?
Star'da. Sakın kaçırmayın.
3, 2, 1.
Gönder Zafer abi, gönder. Aa, bravo, gol. Kaleci gol attı.
Oley oley oley.
Gönder. Kalede Demet mi var?
Demet'e evet.
Neyse ki.
Gol!
2, 1, oyun alçayı. Buradan bir şey var. Can, ekleyelim onu.
Zaten dışarı çıkamıyorum. Set ev set ev durumundayım dedim. Anlıyorum dedim. Bayağı bir ilgi var. Haber. Yolda yürüyemiyor artık. Sen kimsin? Çok ararsın ileride. Arkadaş tanımıyorum kendisini. Ne bileyim karakterim benziyor mu gibi bir cevap vermiş. Montaj. <laughs> Balkanlar bile tanımıyor. Tüm dünya tanımıyor. Sen kimsin? Sen ne oldun?
Çekim arası sohbetlerinde konuğumuz kim? Can Yaman.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen hoş geldin.
Ne haber?
<laughs> Gayet iyiyim abi.
Dizi patladı.
Çok iyi gidiyor.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi gidiyor. Dolunay yılbaşında bittikten sonra bir iki ay kadar ben bir aram oldu. 2 ay Şubat gibi falan Erkenci Kuş bana geldi. Boksa başladık bilmem ne, crossfit, box, crossfit derken çok ciddi bir antrenman sürecini geçirdim. Çünkü karakter biraz outdoor bir karakter. Fotoğrafçı, Magnum fotoğrafçısı. Dünyanın her yerinde tehlikeli yerlerde yaşayıp oraları fotoğraflayan bir adam. Çok müdanası olmayan, çekip giden bir adam.
Kardeşim ben sana demedim mi? 32 değil 65 takacaksın buna.
Tarık bir problem mi var?
Dedim mi demedim mi?
Ne oluyor?
Zor yapış işi. Allah Allah ya.
İşte görüntü yönetmeni dediğim böyle olur.
Reytingler böyleyken bu gerginlik niye acaba sette?
Can Bey nereye? Abi eve kaçıyorum. Yeni bölümü izleyeceğim. Tutma beni, gözünü seveyim ya. 2 ve 4.
5 sayfa. Çalışabilirsin. Şimdi hemen alacağız yemekten önce.
Çalışabilirim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gidelim.
Hocam lütfen izleyin.
Oyun.
Çok iyi oynayacak. Biraz evvel gülüyordu bu kız. Ne ara?
Oyuncu mu yoksa ya?
Deri mont, deri parka, biker ceket, pardüsü, deri pardüsü. Bunlar benim gündelik hayatımda çok fazla kullandığım ürünler. Can Yaman markasıyla Desa markasının bir araya gelmesinden çok göz doldurucu bir koleksiyon ortaya çıkacağını hayal ettik. Gerçekten de öyle oldu. İlker Bilgi, menajerim, moda tasarımcısı aynı zamanda. Çok güzel bir işe imza attı. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada da çok göze çarpıcı, göz doldurucu ürünler gerçekten ortaya koydu. Bir dinamizm katmak istedik. Bunu başardığımıza inanıyorum. Erkenci Kuş'un sonraki bölümlerinde de Aslı Parlak eminim ki harika kombinler yaparak bu ürünlerin nasıl kullanılacağını da dizide göstereceğiz. Çok güzel bir gün bizim için. Bugün lansman vardı. Çok mutluyum, çok gururluyum. Çok teşekkür ediyorum Hera Dergisi'ne.
Annen çok şeker, arada kayıyor sana.
Evet. Kay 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 şöyle devril. Devril. <laughs> Devril oğluna doğru.
Arabaya inip geliyorum.
<laughs>